Herkese merhabalar. Yeni bir Exemeta tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Exemeta'daki kullandığınız kullanıcı girişinizin şifresini nasıl değiştirebileceğinizi ve ayrıca eğer ki yetkili personel iseniz bir başka kullanıcının şifresini nasıl değiştirebileceğinizi izah edeceğim. Öncelikle Exemeta'ya giriş yaptık ve Exemeta'nın gösterge panelindeyiz. İlk giriş ekranındayız. Bu ekranda sol menüde bulunan butonlardan profilim kısmını buluyoruz. Alttan dördüncü gördüğünüz gibi profilim simgesi. Bu simgenin üzerine bir kere tıklıyoruz ve karşımıza profil ekranı geliyor. Burada öncelikle hesap bilgilerimiz, daha sonra da şifre bölümümüz bulunmakta. Bu kısımda eğer kendi şifrenizi değiştirmek istiyorsanız öncelikle şu anda kullandığınız şifreyi, daha sonra yeni şifrenizi ve tekrar yeni şifrenizi yazıp şifreyi değiştir demeniz yeterli. Şifre değiştirdikten sonra bir çıkıp giriş yapmanızı öneririz. Ayrıca eğer ki bir başka müşterinin şifresini değiştirecekseniz, pardon, bir başka temsilcinin şifresini değiştirecekseniz, işte bu durumda yetkili bir personel olmanız gerekiyor. Yani takımı yönet kısmında personel yetkilerinden supervisor yetkisine ve Exemeta yetkisine sahip olmanız gerekmekte. Eğer bu yetkilerden herhangi birisi yoksa bu işlemi yapamazsınız. Şimdi örnek olarak ben tüm yetkilere sahip olduğum için bir müşteri temsilcisinin nasıl şifresini değiştirdiğimden bahsedeceğim. Öncelikle panele geliyorum. Bakın, bir müşteri temsilcisinin şifresini değiştirmek için öncelikle şu kısımdan, dashboard ekranımdaki hoş geldiniz kısmından, şurada isimler aksi takdirde yazmaz. Bu yetkiniz yoksa bu kısımda sadece profilim linki vardır. Eğer bu yetkiniz varsa tüm kullanıcıları tek bir ekranda görebilirsiniz. Ben tüm kullanıcıları tek bir ekranda gördüm ve buradan hangi kullanıcının şifresini değiştirmek istiyorsam o kullanıcıya geliyorum ve artık sisteme o kullanıcıyla girdim. Aynı şekilde yeniden profilim kısmına geliyorum. Şifre kısmına geçiyorum. Artık diğer kullanıcıdayım. Bakın çıkış butonu bile artık kırmızıya dönüştü. Çünkü başka bir kullanıcıdayım. Artık buraya eski şifreyi yazmadan 3 haneye de yeni şifreyi yazdığınızda müşteri temsilcisinin şifresini değiştirmiş olacaksınız.
Ve daha sonra şifre değişimi yaptıktan sonra yapmanız gereken sadece şu kırmızı çıkış butonuna bir kere tıklamak. Bu sizi girmiş olduğunuz müşteri temsilcisinin hesabından kendi hesabınıza atar. Sistemden çıkış yapmak için gri olması gerekmekte. Peki, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.